Herkese merhaba arkadaşlar, müzikle ben Ayaz. Bakın. Bana bir güzel video verin. Açalım. Nasıl açılıyor bu? Şöyle mi? Açtım vallahi, bana helal olsun. Bu indiririm. Dağıtalım hepsini ya, bir şey olmaz. Bu at var. Tahtı gıdık. Arkadaşlar sonra takalım. Takalım. Şunlar da var. Arkadaşlar. Alabilirsiniz. Annenizden izin alın. Takamıyorum. Abi gel şunu tak. Lan takamıyorum, abim çağırdı. Bir de ağaç varmış. Sökünüyor. Sökünür. Lan gel, niye gelmiyor lan? Onun bu at. Bana niye bakıyor lan? Abi üstün açık mı?
Hı?
Yap.
Nasıl yapayım abi?
Bunu tak.
Ne?
Bunu.
Hı.
Bunları arkadaşıma göstermek istedim. Ben de yaptım. Takamadım.
Abim bunlar takılmıyor. Bunlar oyun için. Şöyle. Böyle.
Aa, unuttum arkadaşlar.
Şöyle abi. Video mu çekiyorsun?
Evet. Burada bir tane eskitti.
Ne? Eksik değil ki, hepsi burada.
Eskitilmiş. Çiçek. Yakalasar ya Fenerbahçe. Arkadaşlar ben de unuttum ya. Bu ne durmuyor lan? Abi bu ne işe yarıyor? Arkadaşlar siz bana öğretin ya. Bu ne işe yarıyor?
O ağaç yem veriyorsun falan. Çiftlik kuracaksın.
Tamam. Şöyle indirelim. Kuzu.
Niye bakıyorsun lan bana? Lan! Düştü. Yemin ederim. Şık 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 bak.
Şıga şıga yavrum şu. Ben.
Arkadaşlar hemen gösterelim. Arkadaşlar abone olduğunuz için abone abone olduk unuttuğunuz ve abone oldurtmayı, video like atmayı
Evet arkadaşlar, Ayaz'ın kanalına abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
ve like atmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Bay bay. Ve abone olun lütfen, Allah'ını seviyorsanız ve like atmayı unutmayın.
Anne.